Bir daha bir yaramazlığını göreyim.
Bırak kızımı!
Senin canını okurum.
Cengiz! Allah seni kahretsin Cengiz! Ne yaptın benim çocuğuma?
Ne oluyor be?
Ne istedin Cengiz benim çocuğumdan?
Ee, düş yakamdan.
Ne istedin?
Yeter! Bana bak. Bana saygıyı öğreneceksiniz ikiniz de. Anlaşıldı mı?
Ah kuzum!
Git.
Yapma böyle. Dur bir bakayım sana.
Ablamı istiyorum ben. Ablamı çağır. Abla!
Kızım. Hadi izin ver de yatırayım seni yatağına. Hasta olacaksın bak burada. Hadi bir şey söyle Allah aşkına.
Evime gitmek istiyorum ben.
Meleğim. Hafta sonu ablanlar alacak ya seni. Sakın onlara bu geceyi anlatma olur mu? Eniştenin sağı solu belli olmaz. Sonra seni alıp şehir dışına kaçırır. O zaman ablanları hiç göremezsin. Ben de engel olamam ona. Ulaşamazsın ablanlara. Anladın mı kuzum? Hem bak dayağı da onlar yüzünden yedin. Ablanlar verdi değil mi sana bu akılları? Ondan yaptın bu eziyetleri değil mi? Uyma sen onlara sakın. Bak sen zarar görüyorsun. Güzel kızım benim.
Ya dönüp durmasana be kadın. Aa.
Bak. Sana bunca sene karılık ettim. Her aksiliğine, her kabalığına dayandım. Gık demedim. Ama bir daha çocuğuma el sürecek olursan...
Bak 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 bak. Tehdit geliyor ha? Bunu mu kurdun kırk saat yatakta döne dolaşa? Korkarım, devam etme.
Utanmıyorsun değil mi bir de alay etmeye? Hani bana yardım edecektin? Hani yanımdaydın, ne oldu?
Ben bücürün birini tepemize pisleteceğim demedim. Dayak cennetten çıkmadır. Ne olmuş? İncileri mi döküldü? Bak, sesi soluğu kesildi. Hani yaramazlık etti mi hiç? Kuzu gibi oldu.
Keşke bağırıp çağıraydı da. Böyle için içine ağlayıp bir duvara pusmasaydı benim kızım. Çocuğa verdiğin zararı görmüyorsun bile. Bak söylüyorum. Bu bir daha asla tekrarlanmayacak bu evde. Sonra çok kötü olur demedi deme.
Ne yapacaksın Şevkiye? Öldürecek misin beni?
Yavaş atın tekmesinden kork. Gerekirse öldürürüm.
Gece gece geldiler mi sana? Aman al kızını, ne halin varsa gör. Hadi kapat ışığı, kapat.
Günaydın benim güzel kızıma. Bak, sana nefis omlet yaptım, peynirli. Meyve suyu da sıktım taze taze. Hadi iç vitamini gitmesin. Hadi halacığım, konuş artık benimle ne olursun. Bir şey de, bir şey iste benden. Hadi tatlım.
Çık.
Kahvaltını etmedin ama daha. Başka bir şey iste.
Beni ablamlara götür.
Tamam. Bir şey isteme ama ye bunları, tamam mı?